Milattan önce 399 yılında Atina'nın en bilge insanlarından biri olan Sokrates, gençleri yanlış düşüncelere yönlendirdiği ve tanrılara karşı saygısızlık ettiği iddiasıyla mahkemeye çıkarıldı. Sokrates'in tek yaptığı, insanları sorgulamaya, düşünmeye ve hakikati aramaya teşvik etmekti. Mahkemede kendini savunurken, sorgulanmamış bir hayat, yaşamaya değmez dedi. Ancak jüri, onu suçlu buldu ve ölüm cezasına çarptırdı. Sokrates, onlara şöyle seslendi. Ama sizlere şunu söylüyorum. Beni öldürmekle zarar vereceğinizi sanıyorsanız, yanılıyorsunuz. Bana değil, kendinize zarar veriyorsunuz. Çünkü iyi bir insan zarar görmez. Cezasını kabul etti. Kaçma şansı olsa bile, yasaların üstünlüğüne inanıyordu. Dostlarıyla vedalaştı ve baldıran zehrini kendi elleriyle içti. Son anlarında, ölümün bir son değil, ruhun özgürlüğü olduğunu söyledi. Bu trajik olay, Sokrates'i susturamadı. Bugün hala onun soruları, insanlığın zihninde yankılanmaya devam ediyor.